Hah, orada. Kız buradaysa Teo çevrede bir yerde gizlenmiş, kızı gözetliyor demektir.
Kız sizi görürse ne olacak Barış Bey?
Hiç karşılaşmadık ki. Ben fotoğraflardan tanıyorum onu. Ama görünürde yok. Mecburen gidip soracağız.
İyi de çok aykırı duruyoruz Barış Bey. Nasıl çaktırmayacağız? Ne diyeceğiz gidince? Yani bur- burada olmamız çok saçma bence.
Seni biraz onlara benzetebiliriz bence.
Tamam. Ben de Merve'nin bir arkadaşını tanıyorum diyeyim. Ona düğünden bahsetmiş diyeyim mesela.
Senin böyle şeylere hevesli olduğunu, yolda giderken tutturduğunu söyleriz.
Çiçek çocuklara mı hevesliymiş?
Ne bileyim Aslı, kır düğünlerine falan.
Ha, anladım. Peki siz ne alaka? Yani niye yanımdasınız?
Beni sen sürükledin. Zorla getirdin yani. Sevgilim olarak bana mesaj vermeye çalışıyorsun deriz.
Ne mesajı vermeye çalışıyormuşum?
Aslı düğünde ne mesajı vereceksin? Biz de böyle evlenelim mesajı.
Ha. Tamam. Tamam mı? Benzedim mi onlara?
Bir bakayım. Bir saniye. Şimdi oldu.
Barış Bey! Aa, bir şey soktu, bir şey ısırdı Barış Bey. Ay, çok acıyor.
Aslı dur, sakin ol, çırpınıp durma.
Ay. Ah, ay.
Aslı gel otur şöyle, otur.
Ah.
Otur şuraya. Göster bakayım nereye ısırdı.
Burayı nasıl girdi bu buraya?
Evet, bir şey ısırmış.
Çok kaşınıyor.
Sen ilaç falan koydun mu?
Yo, bagajda yoktu.
Aslı kaşıma, zehri dağıtıyorsun.
Ama çok kaşınıyor Barış Bey, dayanamıyorum. <laughs>
Aslı dayan biraz. Hadi gidip ilaç bakalım, gel.
Ay. Oh! Ah!
Aslı iyi misin?
Ah! Barış Bey bacak yok.
Nasıl yani? Hissetmiyor musun?
Hissetmiyorum. Ayak da yok. Ne yapacağız Barış Bey? Bu böcek bayağı zehirliydi galiba. Ah.
Dur dur tamam, bunlar teşkilatlı gelmiş, onlarda kesin ilaç vardır.
Ha. O zaman siz gidin, ben bekleyeyim. Yürüyemeyeceğim Barış Bey.
Olmaz Aslı, bırakmam seni.
Ay. Barış Bey ne yapıyorsunuz? Beklerdim ben.
Aslı burada kimin ne olduğu belli değil, bırakamam seni.
Şimdi burada yemin edeceğiz. Sonra Ulaş beni kucağına alıp köprünün üstünden geçirecek ve evlenmiş olacağız. Aa, birileri bizden önce evlendi. <laughs> Arkadaşlar siz kimsiniz?
Ee, ilaç var mı? Bir şey ısırdı da.
Ne? Aa, gelin oturun ya şöyle. Aa.
Antiseptik var mı yanınızda?
Ulaş, hayatım sirke ve buz getirir misin? Bakayım.
Şurası.
Aa, anafen sokmuş ya, korkma. Yani biraz uyuşur geçer. Bir iki saatte yürüyemezsin.
Ne? Ay tüh.
Ee, siz Ulaş'ın davetlileri misiniz peki?
Ha. Yok, biz davetli değiliz. Ee, Merve'nin bir arkadaşını tanıyorum da ben. O bahsetmişti bana bu düğünden. Ben de tutturdum illa gidelim, ben görmek istiyorum dedim düğünü.
Sevgilim benden böyle bir düğün istiyor da o yüzden geldik. Umarım bizi kovmazsınız.
Aa, olur mu hiç ya? İyi ki geldiniz. Bizim düğün de amma yayılmış. Dün de İstanbul'dan bir çocuk geldi meraktan.
Aa.
Tek başına mı geldi? Kimmiş peki?
Ya düğün organizatörüymüş. Bizim düğünü duyunca ajanlık yapmaya gelmiş. Konsept yaratacakmış kendine.
Aşkım gördün mü? Ne güzel oldu. Ee, biz de organizatörle anlaşalım. Ee, bize de böyle bir şey yapsın. Aynı böyle bir konsept. Adı neymiş peki çocuğun?
Ya ne bileyim, Merve'den çok ilgilendi onunla zaten. Siz gelince ona sorun en iyisi.
Merve nereye gitti ki?
Alışverişe gittiler. Sizin organizatör de onunla beraber gitti zaten. Bir iki saat oluyor.
Hı. Kalabalık gittiler yani.
Tabii canım, taşınacak onca şey var. Merve nasıl taşısın tek başına? Neden sordun?
Ee, benim sevgilim biraz meraklıdır da. Hatta şimdi hazır ol, kaçta döneceğini soracak. Bak.
Heh, vallahi nasıl tanımış beni. Aynen öyle. Kaçta gelecekler?
Akşam bulur ama gelecekler mutlaka. Merve zaten eğlenceyi kaçırmaz.
Oh oh süper iyi.
E hadi geçmiş olsun, rahat olun. Benim davetlimsiniz artık.
Çok teşekkür ederiz, çok sağ ol.
Barış Bey, gördünüz mü Teo kızı bulmuş.
Teo o yüzden kıstıramadı demek ki kızı. Hala peşinde dolanıyor.
O zaman akşam Merve geldiğinde Teo da peşinde olacak.
E bugün yolda yakalayamazsa evet.
Çok geçmiş olsun. Ee, bakın şurada minderler var. Oraya götürün sevgilinizi. Yani bacağını uzatsa iyi olur. Ee, şey, siz iğneyi çıkardınız değil mi?
Ne? İğne mi var bir de?
Ee, tamam ben hallederim. Korkma.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkürler. Tut bakayım. Gel kucağıma.
Olmaz, hayır hayır. Yok ben tek ayak giderim. Taşımayın artık.
Olmaz. Sonra bu ne biçim sevgili deyip vermezler seni bana. Hadi gel. Hadi sevgilim gel kucağıma bakayım. Hadi sevgilim hop. Otur buraya sevgilim.
Ay. Teşekkürler sevgilim.
Aslı kaşıma. Biraz bastıracağım. Canın acıyabilir.
Olsun, önemli değil.
Tamam çıktı yine. İlaç olsa daha iyiydi tabii ama sirke de antiseptiktir. Biraz buz tut üstüne.
Sağ olun.
Ha. Telefon çekmiyor.
Demek ki biz o yüzden ulaşamadık Teo'ya dün.
Ne yapıyoruz şimdi Barış Bey?
En mantıklısı beklemek. Teo buraya ya kızla birlikte gelecek ya da kızın kaybolduğunu öğreneceğiz. Hem zaten sen de yürüyemiyorsun.
Gelirlerse yardımcı oluruz belki. Yani biz arkadaşlarını oyalarız. Teo da kızı alır.
Oh, gerçekten içim rahatladı Aslı.
Barış Bey,
Hı.
siz gerçekten bu kadar sıkıntıya bir müvekkiliniz için mi katlanıyorsunuz? Yani bana kişisel bir mesele gibi geldi de.
Şu kızı bir konuşturalım. Sana her şeyi anlatacağım Aslı.
Gerçekten mi?
Söz.
Kötü insanlara benzemiyorlar ya.
Evet evet, bunlar temiz insanlar belli. Merve'nin suçlu tayfasından değiller.
Biz geldik. Evet, hadi oyun oynuyoruz. Siz de katılıyorsunuz.
Ee, yok biz almayalım sağ olun.
Alalım alalım. Ayrı kutu gibi durmayalım Barış Bey.
Aslı, arkadaş edinmeye gelmedik buraya. İş çıkarma başımıza.
Ya bekleyeceğiz zaten biraz. Ee, kesin böyle sessiz sinema falandır. Oynayalım işte.
İyi sen oyna o zaman.
Aşk olsun. Tamam. <clears throat> Of. Ee, oynuyoruz. Ne oynuyoruz?
En aşık çift oyunu. Şimdi kuradan çıkan çift herkesin içinde birbirine ne kadar aşık olduğunu anlatacak.
Ne?
Al, oyna hadi.
Tamam vazgeçtik biz. Siz güzel güzel aranızda oynayın işte. Oh ne güzel. Hadi bakalım. Hadi.
Hayır, oyun bozanlık yapmak yok. Neydi isimleriniz?
Aslı ile Barış.
Barış Bey ne yapıyorsunuz?
İlla oynamak istemiyor muydun? Oyna işte. Hem bu çekingenliğini de at artık. Sevgiliyiz biz, değil mi?
Barış Bey ya isminizi çıkarsa?
İyi ya. Her şeye böyle balıklama atlamamayı öğrenirsin.
Ya Barış Bey.
Tamam tamam korkma. Nereden çıkacak bizim ismimiz?
Evet, çekiyorum.
Hadi bakalım.
Ulaş ve Burcu.
Ya bizim adımızı kim yazdı ya? Biz olmayacaktık ki.
Evet, biz gece oynayacağız. Büyüsü bozulmasın. Şimdi ben çekiyorum. Aslı'yla Barış. Hadi birbirinizin gözlerine bakıp aşkınızı anlatın.
Ya ne yaptınız? Ne anlatacağım ben şimdi?
Vallahi ben de merak ediyorum Aslı. Anlat bakalım hadi.
Hadi Aslı, Barış'ın gözlerine bak şimdi. Mesela aşık olduğunu ilk ne zaman anladın, oradan başla.
Neden böyle bakıyorsun bana? Sevdiğimi duymak ister gibi. Sever gibi. Git diyorsun ama kal dermiş gibi. Bir oyun içinde harcanacak kadar basit bir şey mi bunu söylemek? Ne duymayı bekliyorsun benden?
Bu kadar zor mu gerçekten? Hadi Aslı. Söyle. Boz oynadığımız bu oyunu.
Yapamam. Senin kadar hafife alamam. Neden zorluyorsun? Ne istiyorsun benden? Neden sırlarımı eşeliyorsun? Okulumla ilgileniyorsun. Beni koruyorsun. Neden? Patronumsun sen benim.
Abarttım ben. Kusura bakma.
Bazen insanı çok zorluyorsunuz.
Ne olduğunu bilmeden oyuna dalan sendin Aslı.
Öğrendikten sonra sürdüren de sizsiniz. Yapmayın dediğim halde üstüme geldiniz. Zaten bu huy oldu sizde. Okul konusunda da aynı şeyi yaptınız.
Ne yapmışım Aslı ben?
Gidip sırrımı öğrendiniz, sonra da üstümde baskı kurdunuz. Okumak falan istemiyorum ben. Kararıma saygı duymanız gerekmez mi Barış Bey?
Aslı o senin kararın değil. Korkun. Her ne olmuşsa artık istemeye korkuyorsun.
Hayatıma girdiğiniz yetmedi, şimdi de beynime mi girmeye çalışıyorsunuz? Sırlarımı eşeliyorsunuz, geleceğime karışıyorsunuz. Siz benim hayatıma elinizi kolunuzu sallayarak girebiliyorsunuz ama ben sizinkine bir adım bile atamıyorum. Bana sadece canınızın istediği kadarını gösteriyorsunuz. Benim sizi araştıracak dedektiflerim yok tabii.
Aslı yeter. Fazla abarttın.
Bak yine aynı şeyi yapıyorsunuz, gördünüz mü? Sizin hayatınıza bir parça dokununca Aslı tamam ama Barış Bey tamam yok.
Aslı yeter. Saçma bir oyundan nerelere geldin?
Madem o kadar saçma, basit, siz yapın o zaman. Hadi Barış Bey, gözlerimin içine bakıp anlatın yalandan aşkınızı. Siz yaparsınız Barış Bey, yapın.
İçinde aşk var yüzündeki, yüreğine sor bu da kim? Her sabah baktığın aynadaki bana deliriyor hala. İçinde aşk var yüzündeki, yüreğine sor bu da kim? Her sabah baktığın aynadaki bana deliriyor hala. İçinde aşk var yüzündeki, yüreğine sor bu da kim? Her sabah baktığın aynadaki bana deliriyor hala. İçinde aşk var yüzündeki, yüreğine sor bu da kim? Her sabah baktığın aynadaki bana deliriyor hala. İçinde aşk var yüzündeki, yüreğine sor bu da kim? Her sabah baktığın aynadaki bana deliriyor, bana deli.
Ya kusura bakma, biz tatsız bir meseleye yol açtık galiba.
Yok, sizle alakalı değil. Bizlik bir sıkıntı.
Onu anladık canım. Abi, kadınlarla ilgili öğrendiğim tek bir şey varsa o da ne diyorsa aslında tam tersini düşünüyordur.
Keşke o kadar basit olsa.
Sana bir sır vereyim mi? Evlenmekten ödüm kopuyor.
O yüzden mi üç gün üç gece düğün yapıyorsun?
Aşığım abi kıza, ne yapayım? Ama evlilik ya. otuz beş yıl bir başıma yaşamışım yani, anlıyor musun? Ya evlilik aşkı bitirirse, ya heyecanı kalmazsa. Akşamları televizyon izleyip konuşmayan çiftlere dönersek ölürüz biz ya.
Yok, ölmüyorsunuz. Boşanıyorsunuz.
Ne kadar kolay söyledin öyle.
Boşanma avukatıyım ben.
Yapma ya.
Ben bir Aslı'ya bakayım.
E sizin evlilik ne zaman?
Sana bir sır vereyim mi?
Evlenmeyeyim değil mi ben? <laughs> Kaçayım buradan.
Yok, kaçma. Benim bunca zaman boşanan çiftlerden gördüğüm tek bir şey var. Birbirleriyle değil, başkalarıyla konuşmaya başlıyorlar. Hayatında ne olursa olsun önce karını anlat.
Hadi ya. E şimdi seninle evlenmeye korkuyorum desem bozulur kız.
Ama en azından dürüst olmuş olursun. O zaman bir şekilde çıkar yol bulunuyor. Dürüst olmazsan baştan kaybediyorsun.
Abi sen çoktan çözmüşsün meseleyi. Siz niye evlenmiyorsunuz hala?
Biz baştan kaybettik. Şimdi neyi kazanırız, onun peşindeyiz.
Ee, evet. Davetli ve davetsiz misafirlerimiz, iyi ki geldiniz.
Bu güzel günümüzde bizle olduğunuz için teşekkür ederiz. Aşk sizinle olsun.
E buyurun, afiyet olsun.
Tuzu uzatır mısın? Nereye kayboldun sen? Aramaya çıkacaktın.
Annemi aramaya gittim. Merak etmesinler diye.
Aslı, ben sana tek başına hareket etmeyeceksin demedim mi? Sen niye dinlemiyorsun beni?
Çeken bir yer ararken uzaklaşmışım.
Uzaklaşmayacaksın. Bana haber vereceksin, birlikte uzaklaşacağız. Tamam mı?
O zaman size bir sürprizim var. Her saat başı annemi aramam gerekiyor.
Her saat başı. İyi tamam. Anneni tekrar kızdırmayı göze alamayacağım. Tuz için sağ ol.